Mehmet'im. Nope. Bunların hepsi bir Sage olsa biz de bunları ultiyle bir parçalasak ne diyorsun? Yapalım mı? Seviyorum lan sizleri. Oğlum hepinizi var ya, ölüyorum lan sizlere. Vallahi bak iyi ki varsınız. Hadi başlayın beyler. Mehmet'im şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Kanka bak şimdi beni duymuyorlar. Kanka ben buradan A'dan gidiyorum.
Şurada.
Sen B'den ortada buluşuyoruz, tamam mı?
Şurada.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Başladık beyler. O ne oğlum? Oğlum bu ne? Kanka bu ne? E ben buraya nasıl gireceğim? Oğlum bu ne? Mehmet, Mehmet biz buraya giremeyiz.
Kestirmeden.
Oğlum çok çok fena yaptılar. Dur dur yukarıdan yukarıdan gel gel Mehmet gel. Gel yukarıdan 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 kayarız kanka üstlerine. Mehmet kayarız.
Son otuz saniye.
Kay kay Mehmet kay. Mehmet birini yakaladım. Mehmet sarı var. Mehmet yakaladım birini. Mehmet.
Ah Mehmet. Kızardı.
Aa yakaladım.
Bu
Oğlum bunlar nerede? Aa burada birini daha yedim.
çok yavaş.
Aa Mehmet yakaladım onu. Mehmet yakaladım onu.
Bu da dört.
Helal. Adam burayı Çanakkale yapmış kanka. Aa beni daha, beni daha kaldıramıyor yukarı. Beni daha kaldıramıyor yukarı. Aa aldım onu lan. <laughs>